Daha yoldan Müfit'i alacağım.
Rahmetli bir gün olsun beni şu ön koltuğa oturtmamıştı.
Yani anne, karım tabii ki öne yanıma oturacaktı.
Aa, niye öyle söylüyorsun canım? Bak Ruşen amcanın gelini arabada giderken hep arkada oturur. Saygılı kız tabii ne de olsa. Öne ya Ruşen amcan ya da Asuman teyzen oturur evlat.
Sizin bu öne oturma kavgalarınız yüzünden neredeyse ön koltuğu söktürecektim.
Aa, dur bakayım, dur bakayım. Benim sana el emeği göz nuruyla işlediğim o yün karpuzu ne yaptın ha?
Anne Allah aşkına, arabanın arka camında yünden bir karpuzun ne işi var?
Aa, niye öyle diyorsun canım? Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat annesinin ördüğü yün bal kabağını şu dikiz aynasına asmış. Hem de iki tane birden.
<laughs> Evet, o yüzden de kaza yaptı. Kabaklar yüzünden yolu göremiyordu.
Neyse neyse, bırak şimdi kabağı filan da biz işimize gelelim. Sen şu kızı bir gör.
Hangi kız?
Hangi kızı dediğimi bal gibi biliyorsun. Bak sen beğenmezsen gene beğenme benim minik kuşum. Zorla evlenecek değilsin ya.
Peki tamam anne, akşam getir o zaman bir bakalım ama şimdi bu konuyu kapatalım. Müfit'in yanında konuşmayalım.
İyi, o zaman eve biraz erken gel.
Peki tamam, erken gelirim. Oo, nasılsınız Menkıbe teyze?
Merhaba.
Günaydın Müfit Bey. Şöyle yanıma oturun isterseniz.
Herhalde yanına oturacak kızım. Önde kucağıma oturacak değil ya.
Ya kanka, o kadar gerçek gibiydi ki hala etkisini üzerimden atamadım. Sanki ne bileyim hiç ölmemiş gibiydi. Birlikte yemek yedik, dans ettik, içki içtik.
Bak kanka, buna tıp dilinde başa vurmak deniyor. <laughs> Yani kadınsızlık artık senin başına vurmuş.
Buyur abi.
Sağ ol.
Oğlum sen de bul bir kadın evlen gitsin artık.
Yok ya, ne evliliği, Allah korusun.
Öyle deme oğlum. Tamam, bekarlık sultanlıktır ama bak dünya coğrafyasında bile sultanlık mı kaldı?
Tabii ya. Bu devirde kimse sultan değil, padişah değil.
İşine karışmak gibi olmasın Mazhar ama bence de evlilik o kadar kötü bir şey değil.
Bence de Şelale Hanım çok haklı.
Sen işine bak.
Beni evlendirene kadar kendiniz evlensenize.
Bir dakika çocuklar, bir dakika. Mazhar haklı. Çocuğun kanına girmeyin. Biliyorsunuz ben 68 kuşağıyım. Devrime nefer yetiştirmek için evlendiğimiz o günler çok geride kaldı.
Generation.
Generation.
Generation. Generation.
Generation buyurun.
Hadi evlendin diyelim. Çocuk da yaptın. Sonra? Emperyalizmin hamburgerleri, blue jeanleri, müziği, çocuğu kapitalist yapmayacak mı? Aa, sizinle de konuşulmaz 69 kuşağı.
79.
Aslında abim öyle süse püse pek önem vermez. Yani daha çok doğallıktan, iç güzelliğinden yanadır ama yine de sen bilirsin Reyhancığım.
Ya.
<laughs> Abim diye söylemiyorum Reyhancığım ama işinde çok hızlı yükseliyor. Şu anda müdür ama herhalde çok yakında genel müdür olur. Maşallah işinde çok hızlı yükseliyor.
Bugün de yükselmiş midir acaba?
Tabii yükselmiştir. Yükselmez mi?
Ay ne güzel. Belki de bugün iş yerinin sahibi olmuştur.
Ah. Ay evet, olmuş olabilir tabii. Hem sonra abim çok yakışıklıdır. Uzun boylu, geniş omuzlu. Neredeyse bir omzu benim iki omzum kadar. Tıpkı Rambo gibi. Ya, ya.
Ya!
Tam tam 4 tane arabası var Reyhancığım. 3 tanesi Mercedes, bir tanesi yerli. Ama Mercedesler şu anda bakımda.
Ay ben Mercedesleri çok iyi biliyorum.
Ya ne güzel.
<laughs> Yani içlerini bilmiyorum ama üstleri çok rahat oluyor. Geçenlerde bir araba fuarında mankenlik yapmıştım. Bir Mercedes'in üstünde mayoyla tam 5 saat uzanıp poz vermiştim.
<laughs> Şimdi bak Reyhancığım, abim öyle çok konuşan kızlardan hoşlanmaz değil. Onun için sen onun yanında az konuş. <laughs> Hatta bu mankenlikle ilgili hiç konuşma. Tamam mı şekerim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El